Müslüman Türk soyunun ebedi yurdu olan namusu, şerefi, devletisin Türkiye'm. Mübarek ceddimizden bizlere miras kalan yeryüzünün adeta cennetisin Türkiye'm. Düşmanlık edenlere dar ederiz cihanı, hepimiz asker olur savunuruz vatanı. Toprağı mukaddestir çünkü şehitler kanı, asla paha biçilmez, kıymetisin Türkiye'm. Öyle bir ülkedir ki canlar kurban olası, yaylalarda dinginlik ferahlatır havası, bereket kaynağıdır dağı taşı ovası, emekçinin çabası gayretisin Türkiye'm. İklimi mevsimleri her biri başka güzel, şelale başka güzel, nehiri başka güzel, köyleri başka güzel, şehri başka güzel. Gurbete gidenlerin hasretisin Türkiye'm. Mutluluğu, kaderi, kederi, cilvesiyle nazıyla, horonu zeybeği, kemençesi sazıyla, Alevisi, Sünnüsü, Türkü, Kürdü, Lazıyla, milletimin birliği, ülfetisin Türkiye'm. Masmavi semalarda kartallar kanat çırpar, sevilesi balalar hayata gözün kırpar. Senle nefes alırız, kalbimiz senle çarpar. Kısacası hayatın özetisin Türkiye'm.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bu arada Ankara'da